Yani kıyamet birdenbire koptu yani. Fırtına, rüzgar, yağmur. Bir anda yan binaların üzerinde şeylerin uçtuğunu gördük. Yani bu şu yüksek binada uçmadı ama diğer küçük binalarda uçan parçaları gördük.
Mümkün mü?
Büyük büyük. Görüyorsunuz hepsi burada bak.
Evet.
Hepsi burada. O vagonu görüyor musunuz? O ileride vagon var.
Onun üzerinde de betonlar
Evet.
Onun üzerine düştü.
şey ceyran.
Ama arabalara bir zarar verdiğini sanmıyorum yani. Ama direkler kırıldı yani. Biz arabalarımızı indirmemizi bekliyoruz. Arabalarımızı indirip yola düşeceğiz. Ben mesela Maraşlıyım. Tam Maraş'a gideceğim.
Evet.
Öyle yani.
İlk önce bir temizlik işine başlandı zaten. Bu saate kadar anca temizleyebildik. Bundan sonra işin hayırlısından arabalarımızı indirip yolumuza devam etmek istiyoruz.
Fena fırtına tipi geldi buraya.
Biz trenden indik. Daha iner inmez hava karardı, böyle bulutlandı. Yağmurla karışık dolu. Biz de anlayamadık ne olduğunu. Bir çıktık dışarı baktık, her tarafı yerle bir olmuş. Her tarafı böyle yerle bir. Ne ağaç kaldı ne şey.
Her şey 10 dakika içinde oldu.
Hep 10 dakikanın içinde yani. O kadar.
Aynen öyle.
En fazla o kadar yani. Ya iki tane o demir ceyran direkleri var ya büyük. Bak bunlardan.
Ama Allah korumuş yani, ezmemiş arabaları değil mi?
Tabii Allah korudu. Vagonların üzerinde de.
Nasip olursa ben Zonguldak Ereğli'ye gidiyorum. Fena bir tipi oldu burada. O tipi de çatıları matları yıktı getirdi buraya. Biz göremedik de sonradan baktık buraya. Fakat buralarda çivi var mı diye ondan korkuyoruz biz şimdi arabalar indiği zaman. Bunlar şu an açılmıyor ama inşallah açılacak. Arkadaşların çoğu otele gitti. Otelden çağırasıya kadar bizi bekleyecekler onlar. İnşallah hayırlısı olur. Bunda ne trencinin kabahati var, ne yolcunun kabahati var. Kimsenin kabahati yok.
Doğal afet.
Doğal afet.
Doğal afet.
Herkese geçmiş olsun arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Ben seni gazeteci zannettim.
Şunları bir çekelim.
Şu indirmişler herhalde de telefon direklerini.
Kendilerine hasar var. Korku güzel hasar var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.